Bu ayın on beşinde Stray Kids yeni şarkıları Lose My Breath'in tanıtım çalışmaları kapsamında Günaydın Amerika programına katıldı ve şarkıyı ilk kez canlı olarak seslendirdi. Programda ayrıca röportaj yapılan grup üyeleri sunucunun yeni haberleri olup olmadığı sorusuna Felix'in heyecan verici bir yanıt vermesiyle hayranlarını coşturdu. Stray Kids yakında büyük bir turneye çıkacaklarını açıkladı. Hayranlar grubun daha önce hiç gitmedikleri ülkelere de uğrayacağını umuyor. Programdan sonra Sungmin bir canlı yayın gerçekleştirdi. Hayranları turneyle ilgili daha fazla bilgi almak istese de Sungmin daha dikkatli davranması gerektiğini ve tıp galasında yapacakları zaten açıkladığı için başka bir şey söyleyemeyeceğini belirtti. Ancak Stray Kids New York'ta kaldıkları süre boyunca yedikleri Meksika yemeklerinden de bahsetti. Sungmin ve diğer üyelerin taco sevdiğini öğrenmek hayranları sevindirdi. Hayranlar grubun sadece Chipotle veya Taco Bell gibi restoranlardan değil, yakında gerçek Meksika tacosunu da deneyimleyebileceklerini umuyor. Çünkü grubun Meksika'dan takoları denediği takdirde daha da çok sevineceklerinden eminler. Sizler bu konu hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.